Bir gün Medine çarşısında gezinirken arkada bir ses işitti. Ses peygamberi ilk defa görmeye gelen bir adamın sesiydi. Koku almış üstüne sürmek üzereyken Allah Resulü konuşmalarına şahit oldu. Kokucu diyordu ki adama, ilk defa görüyorum efendim sizi Medine'de. Evet, ben çok uzak bir köyden geldim, peygamberi görmek istiyorum. Neden koku aldınız deyince, ben geldiğim yerde deve çobanıyım. Üzerimden deve kokmasın diye koku aldım. Üzerine kokularını sürürken dedi ki, bak işte Resulullah burada dedi. İşte mescide gitmene gerek yok, işte Resulullah dedi. İlk defa Efendimiz'de Medine çarşısında karşılaşan o Arabi deve çobanı Efendimiz'i görünce titremeye başladı. Bir anda titreme tuttu kendisini. Efendimiz ona uskut ya ahi, sus ve sakin ol. Ben Mekke'de kuru ekmek yiyen Amine'nin oğlu Muhammed'im dedi. İfadeyi gördünüz mü? Sonra bir söz söyledi. Allah sana ve bana ölünceye kadar kul oluşumuzu unutturmasın dedi.